Fremenli. Yani bir kışçıya yakışmayacak kadar ağladım bak. Bot giyemediğim her gün biraz daha yıpranıyorum. Soğusun artık bu hava. Evet, Osman giriş yaptı arkadaşlar. Osman in the house. Kucağıma mı geleceksin? Yine mi kucak yavrum ya? Yine mi kucak oğlum ya? Şu defterin üstüne yat. Bu da iyice kucakçı kedi oldu başıma ya. İlla gelecekmiş kucağıma burada. Böyle on kiloluk götüyle affedersiniz. Bakar mısın? Ay. Tamam peki dur. Tamam dur. Tamam dur. Dur. Popişimin altındaki yastığı alayım. Bir dur. Popişimin altındaki yastık beni yükseltiyor. Senin koca götüne yer kalmıyor. Gel. Gel buyur. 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 Tamam gel. Ne yapacağım ben bunu ya? Ne yapacağım? Kucakta kucak. Kucakta kucak. Oh. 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 Yani ve e, ortada yok ha. Sabahtan beri ortada yok. Gitmiş bir köşeye yatmış. Ben yayın açtığım anda geliyor. Yayın açıyorum anında geliyor. Çok enteresan ya. Ay ay. Ay ne güzel uslu kedi. <laughs> Ay canım benim. Bacaklarım çizik içinde. Bu bir eşkıya, bu bir terörist ya. Şimdi yayılacak, tamam mı? Az sonra götünü devirecek. Bütün bacağımın başından sonuna, ki benim bacaklarım da uzundur. Başından sonuna bacağıma yayılacak. Sonra ben hele bir kıpırdayım. Hele bir kıpırdayım. Hemen tok, tok, kıpırdama. Ben burada yatıyorum. Anlatabiliyor muyum? Uslu dediğiniz hayvan bu. Ay. Sesimi duymak istemiştir. Sosyalleşmek istiyor. Temas bağımlısı. Gerçekten evet, temas bağımlısı.
Don't you lose sight of what you want.